Burası Ahval. Doğru haberciliğin ve özgür yorumların odak noktası. Podcast yayınımıza hoş geldiniz.
Ankara'dan merhaba sevgili Ahval dinleyicileri, ben Zülfikar Doğan. Türkiye gündeminin gelişmelerini değerlendirmek üzere Ankara Rüzgarı programıyla yine karşınızdayım. Türkiye siyasetinde, ekonomisinde ve dış politikasındaki gelişmeleri sizlerle paylaşacağım, gözlemlerimi ve yorumlarımı aktaracağım. Tahmin edebileceğiniz gibi Türkiye siyasetinde önemli başlıklardan bir tanesi Halkların Demokratik Partisi hakkında açılan kapatma davası. Geçen hafta bu kapatma davası ile ilgili hazırlanan ikinci iddianame Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu'nda kabul edildi. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının hazırladığı yeni iddianamenin kabulünden sonra da kapatma davası ile ilgili yasal süreç başlamış oldu. Şimdi siyasi kulislerde Anayasa Mahkemesi'nin bu hafta iddianameyi ve resmi yazılı savunma talebini Halkların Demokratik Partisi Genel Merkezi'ne iletmesi bekleniyor. Bu yazının yazılması ve resmi tebligatın H D P'ye ulaşmasının hemen sonrasında altmış günlük yazılı savunma süresi başlayacak. Tabii yasa uyarınca H D P'nin bu sürenin bitiminde otuz gün daha ek süre isteme talebi de bulunma hakkı var. E, şu ana kadar yansıyan bilgilere baktığımızda genel merkezde oldukça geniş katılımlı bir hukukçular grubunun oluşturulduğunu, bunun yanı sıra Türkiye'nin ve dünyanın önde gelen e, siyasi e, dava hukukçularından, akademisyenlerinden de destek alındığını görüyoruz. Bu konuda bilgiler dışarıya yansıyor. Dolayısıyla H D P'nin bu dava sürecinde yasaların kendisine tanıdığı tüm olanakları, e, takvim e, süreçlerini sonuna kadar kullanma düşüncesinde olduğu dile getiriliyor. Bunun yanı sıra Kanal İstanbul tartışmaları hafta içerisinde yine önemli gündem maddelerinden bir tanesiydi. E, muhalefetin e, Kanal İstanbul'unu yaptırmama e, çabalarına karşılık Cumhurbaşkanı Erdoğan e, ne pahasına olursa olsun bu projeyi hayata geçireceğiz çıkışında bulunmuştu. Nitekim yirmi altı Haziran'da da ilk temelin atılacağını e, daha önce açıklamıştı. E, yirmi altı Haziran'da Sazlıdere Köprüsü'nün temeli atıldı. E, proje ile ilgili olarak yapılan açıklamalarda Kanal İstanbul üzerinde altı tane asma köprü e, olacağı ve Sazlıdere Köprüsü'nün de bunlardan birisi olduğu öne sürülüyordu. E, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın açıklamaları bu yöndeydi. Ancak daha sonra ortaya çıktı ki Sazlıdere Köprüsü gerçekte e, geçen yıl açılışı yapılan ancak eksik kaldığı için unutulan e, Kuzey Marmara Otoyol Projesi kapsamında yer alan bir köprü projesi. Dolayısıyla bir anlamda belki de Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yirmi altı Haziran'da Kanal İstanbul'un temelinin atılacağı sözlerini boşlukta bırakmamak için böyle bir strateji uygulamayı tercih etmiş görünüyorlar. Ancak henüz ortada bir proje yok, yapılmış bir ihale yok. Kaldı ki Cumhurbaşkanı Erdoğan geçen hafta A K P'li belediye başkanlarıyla yaptığı toplantıda tüm ihalelerin şeffaf yapılması gerektiğini, imar planlarının şeffaf olması gerektiğini, bu konuda gerekirse canlı yayın yapmalarını istemişti. E, tabii muhalefet belediyeleri iki bin on dokuz seçimlerinden bu yana bunu zaten uyguluyor. Ama şimdi muhalefet de diyor ki madem öyle bu Sazlıdere Köprüsü ihalesi ne zaman yapıldı? E, bu ihaleye kimler katıldı? Proje bedeli nedir? Kanal İstanbul'un bir parçası mı değil mi? Eğer Kanal İstanbul'un parçasıysa Kanal İstanbul'un ihalesi ne zaman yapıldı? E, finansmanı nereden sağlandı? Çünkü Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı bu projenin on beş milyar dolara mal olacağını ve altı yılda tamamlanacağını açıklamıştı. Şimdi bir köprü temeli atılarak bu projeyle ilgili ilk adımın e, atıldığı öne sürülüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan özellikle e, son dönemde yaşanan müsilaj deniz salyası felaketini de gündeme getirerek Kanal İstanbul'un aksine İstanbul'un kurtuluşu olacağını öne sürdü. Bu iddiayı dile getirdi ve muhalefete de tepki gösterdi. Çünkü ana muhalefet partisi ve diğer muhalefet partileri iktidara geldiklerinde bu projelerin tümünü iptal edeceklerini e, öne sürüyorlar. Hatta C H P lideri daha da ileri giderek e, gerekirse e, hiçbir ödeme yapmayacağız demişti. Cumhurbaşkanı da bu sözlere tepki gösterdi. E, bu parayı sizden uluslararası tahkimle söke söke alırlar dedi. E, Kanal İstanbul tartışmaları önümüzdeki günlerinde sıcak gündemi olmaya devam edecek gibi görünüyor ama e, siyasette bir başka önemli gelişme Bağımsız Türkiye Partisi ile Millet İttifakı arasında yaşandı. Geçtiğimiz hafta e, C H P Milletvekili Haluk Koç Başkanlığında bir heyet e, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş'ı ziyaret etmişti. Burada oldukça sıcak bir temas gerçekleşmişti. E, ardından bu defa Hüseyin Baş İyi Parti'yi ziyaret etti. İyi Partili vekillerle bir araya geldi. E, hatırlanacağı gibi Bağımsız Türkiye Partisi e, Profesör Haydar Baş'ın e, kurmuş olduğu bir partiydi. Milli ekonomi modeliyle Haydar Baş e, Dünya çapında bir takım toplantılarda projeyi gündeme getiriyordu. Türkiye'nin çıkışının milli ekonomi olduğunu savunan bir bilim insanıydı. Ama geçtiğimiz yıl e, koronavirüsten yaşamını kaybedince partinin başına oğlu Hüseyin Baş geçti. Hüseyin Baş da bugüne kadar e, gerek sosyal medya paylaşımlarında gerek siyasi açıklamalarında özellikle Atatürk, Ulusal Kurtuluş Savaşı, milli mücadele vurgusunu çok sık yapan genç bir siyasi lider. E, on sekiz Haziran seçimlerinden önce de, e, yirmi dört Haziran seçimlerinden önce de B T P ile Millet İttifakı arasında görüşmeler olmuştu o dönemde e, Haydar Baş'la. Fakat bir e, mutabakat sağlanamamıştı. Bu defa daha e, sıcak bir yakınlaşma olduğu gözlerden kaçmıyor siyasi kulislere yansıyan bilgilere bakıldığında. Tabii bir taraftan Cumhur İttifakı Saadet Partisi'ni e, içeriden karıştırarak yanına çekmeye çalışırken Millet Partisi İttifakı'nın böyle bir hamle yapması e, neresinden bakılsa e, işte yüz elli iki yüz bin oyu olduğu düşünülen e, Bağımsız Türkiye Partisi ile böyle bir yakınlaşmanın e, bir anda gerçekleşmesi e, siyasi kulislerde özellikle Millet İttifakı'nda heyecan yarattı denilebilir. Bunun yanı sıra e, Cumhuriyet Halk Partisi'nden hafta içerisinde bir istifa gerçekleşmişti. E, milletvekili ve parti meclis üyesi Sera Kadıgil e, daha solda siyaset yapma düşüncesiyle C H P'den istifa ederek Türkiye İşçi Partisi'ne katıldı ama gönlünün yine C H P'de olduğunu söyledi. Bugün de siyasi kulislere C H P'den iki ismin daha ayrılarak e, daha solda siyaset yapacağı iddiaları yayıldı. Bu isimlerin Ali Şeker ve Ali Haydar Hakverdi olduğu siyasi kulislerde öne sürülüyordu. Ancak her iki milletvekili de isimlerinin ortaya atılmasından hemen sonra yaptıkları açıklamalarda bu iddiaları reddettiler. C H P'den ayrılma gibi bir düşüncelerinin olmadığını söylediler. Ali Haydar Hakverdi, ben kendimi bildim bileli C H P'liyim derken Ali Şeker ise ben parti içerisinde C H P'yi daha sola çekecek politikaları savunan bir isimim ama C H P'den ayrılma gibi bir düşüncem hiçbir zaman olmadı dedi. Anlaşılan iktidar ittifakı C H P'nin içini karıştırmak için de siyasi kulislere önümüzdeki günlerde de bu tür iddialar atmayı sürdürecek. Özellikle de kendi medyasında kullanarak bu girişimlere hız verecek gibi görünüyor. Şöyle bir dış politikaya dönüp baktığımızda Katar ile yapılan iki anlaşma çok ciddi tartışma yarattı. Bunlardan bir tanesi askeri sağlık anlaşmasıydı. Bu anlaşma kapsamında Katarlı askeri öğrenciler, Katar ordusu mensupları Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ortak misafir öğrenci programı kapsamında tıp fakültelerinde, diş hekimliği fakültelerinde, eczacılık fakültelerinde sınavsız eğitim alabilecekler. Bu tabii tam da üniversite sınavlarının yapıldığı bir süreçte bir infiale neden oldu. Hükümet ve Milli Savunma Bakanlığı bunun sadece askeri öğrencileri kapsadığını öne sürse de muhalefet madem öyle askeri öğrenciler de e, Türkiye'de e, bu sınavlara e, girmek zorundalar. E, tıp fakültelerinde okuyabilmek için. O zaman Katarlı askeri öğrencilerin ayrıcalığı nedir sorusunu gündeme getirdiler. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, e, Türkiye'yi Kataristan'a çevirdiniz ithamında bulundu iktidar partisine. Bunun yanı sıra ikinci bir anlaşmayla da Katar ordusuna bağlı hava kuvvetleri savaş uçaklarının ve pilotların Türkiye'de konuşlanması, Türk Silahlı Kuvvetleri ile ortak harekatlara girişmesi yönünde bir anlaşma daha e, yürürlüğe girdi. E, dolayısıyla Türkiye-Katar arasında e, ekonomik ilişkilerdeki e, hızlanmanın yanı sıra askeri ilişkilerinde yeni bir boyut kazandığını bu gelişmeler bize gösteriyor. E, tabii bir başka önemli konu NATO zirvesinde gündeme gelmişti. Türkiye'nin e, NATO ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'dan çekilme kararına rağmen Kabil Havaalanı'nın savunmasını e, sürdürme e, girişimiydi. E, Amerika Birleşik Devletleri, NATO ve Avrupa Birliği Türkiye'nin bu girişimine oldukça sıcak bir yaklaşım sergilediler. Türkiye'de e, bunun karşılığında lojistik, siyasi ve maddi destek talep etti. E, nitekim geçen hafta e, Amerika'dan bir heyet geldi. Milli Savunma Bakanlığı da teknik müzakerelerin e, oldukça olumlu bir şekilde seyrettiğini e, duyurdu. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde e, Türk askerinin Kabil'de kalmaya devam etmesi ve Kabil Havaalanı'nın savunulmasının Türk Silahlı Kuvvetleri'nin görevi olarak e, NATO tarafından benimsenmesi konusunda somut gelişmeler olması e, şaşırtıcı olmayacak gibi görünüyor. Evet, Sezgin Baran Korkmaz davası, Sedat Peker'in açıklamaları tabii Türkiye siyasetinde e, yoğun tartışmalara neden olan başka gelişmeler. Ama bunlar süre giden olaylar olduğu için her an yeni bir boyuta ulaşıyor, yeni bir iddia patlak veriyor. Bunları da Ankara gündeminde önümüzdeki programlarda gelişmeler oldukça takip etmeye ve sizlere yorumlamaya, değerlendirmeye devam edeceğim sevgili Ahval dinleyicileri. Ben Zülfikar Doğan, bu hafta sizlerle paylaşacaklarım şimdilik bunlar. Hemen son söz olarak şunu da ilave etmek istiyorum. bir Temmuz'dan itibaren yapılan açıklamalar çerçevesinde Türkiye korona önlemleri ve yasakları kapsamında tam serbestliğe geçecek. Bu çerçevede İçişleri Bakanlığı yeni bir genelge yayınladı ve bu genelgeyle e, süreçte en fazla mağdur olan kahvehaneler, kıraathanelerde de artık oyun oynamanın serbest olacağı açıklandı. Şimdi bir Temmuz'dan itibaren Türkiye'de yasaklar, sokağa çıkma yasakları, buna benzer diğer kısıtlamalar tamamıyla kalkıyor ama endişe yaratan bir başka gelişme var. O da son bir hafta içerisinde yüz otuz dört kişide delta varyantı olarak adlandırılan salgının yeni bir mutasyonunun görülmüş olması. Bu da her ne kadar serbestleşme süreci başlasa da dikkatlerin elden bırakılmaması gerektiğini gündeme getiriyor. Özellikle Dünya Sağlık Örgütü aşı bile olsanız delta varyantına karşı kesinlikle maskeyi çıkartmayın, maskesiz dolaşmayın uyarısında bulundu. Sanıyorum e, Sağlık Bakanlığı, Bilim Kurulu ve hükümet de e, bu hafta içerisinde yapacakları toplantılarda benzer uyarıları bir Temmuz'da geçilecek serbestleşme sürecine rağmen halka yapacaklardır diye düşünüyorum. Tekrar hepinize hoşça kalın diyorum. Ben Zülfikar Doğan. Yeni bir Ankara Rüzgarı'nda karşınızda olmak üzere, bir araya gelmek üzere. Hoşça kalın diyorum sevgili Ahval dinleyicileri.
Ahval podcastlerini tüm mobil telefonlarda Spotify, SoundCloud ve Spreaker üzerinden dinleyebilirsiniz. Apple iPhone kullanıcıları bize iTunes üzerinden de ulaşabilir. Türkiye'nin ve hayatın cıvıl cıvıl sesleri Ahval Podcast dizisinde. Kulağınız bizde olsun.